Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle evde kendimiz sağlıklı, doğal meyvelerimizden meyve suyu hazırlayacağız. Bu karışımı hem kendimiz içebiliriz hem de en çok da evde minik bebeği olanlar için bence çok iyi. Çünkü çocuklarımıza dışarıdan aldığımız meyve sularını vermek yerine evde böyle kendimiz doğal hazırladığımız daha iyidir. Benim kızım dokuz aylık ve diş çıkarma dönemine girdi. E, şu aralar kesinlikle yemeği reddediyor, gıda almak istemiyor. Ben de ona sıvı böyle sağlıklı, vitaminli şeyler hazırlıyorum. Hep beraber yapalım istedim. Benim meyve sıkacağım böyle Simbo markasının. Ee, tabii ki de farklı markalardan da alabilirsiniz. Bu benim işimi görüyor. İyi yani, kullanışlı. Bütün meyvelerimi güzelce yıkadım. Şimdi küçük küçük doğruyoruz. Ee, aslında bu makineler bütün meyveleri de böyle attığınızda sıkıyor ama ben yine de küçük küçük doğramayı tercih ediyorum. Evinizde olan meyvelerin karışımını kullanabilirsiniz. Ee, sadece şunu da size önermek istiyorum. Portakal kullanımında iki kere düşünün. Çünkü e, portakalın asit olduğu için bebeklerinizde pişik yapma sıkıntısı var. Portakal verdiğiniz zaman bebeğin altını sık sık değiştirin. Ya da altında pişiği varsa o yüzden portakal kullanmayın. Şu an benim kızımın pişiği olduğu için portakal kullanmıyorum. Çok hafif bir pişiği vardı. Ve içine brokoli, aslında ıspanak da koyuyorum ama şu an ıspanağım bittiği için onu kullanamayacağım. Kırmızı pancar en çok kan yapan, çok sağlıklı bir meyve mi sebze mi bunu tam olarak şey yapamıyorum. Sebze bence. Önemli olan sağlıklı olması. Muz atmamın sebebi muz ıı, tadını güzelleştiriyor. Daha tatlı yapıyor. Eğer bebeğiniz bu şekilde içmezse içine birazcık başka katkılar da koyabilirsiniz. Mesela ne koyabilirsiniz? Bebeğiniz büyükse bal koyabilirsiniz ama daha ayı gelmemişse, bir yaşına gelmemişse bal kullanmayın. Çünkü biliyorsunuz bir yaşına kadar bal kullanmamak gerekiyor. Şu şekilde tek tek göstermek istiyorum. Ee, yorum kısmına siz de bebeğinize yaptığınız gıdalardan, meyve sularından, çorbalardan önerebilirsiniz bana. Hem çok beğenilirse belki onların da videosunu yaparım. Sizden ricam kanalıma abone olun, videomu beğenin ve zili açarsanız yeni video yüklediğimde haberdar olmuş olursunuz. Kanalım çok yeni. Desteğinize ihtiyacım var. İnşallah bu desteği bana sağlar, abone olursunuz. Şöyle bir ay, sakarlığım tuttu. Şöyle bir haznesi var. İçindeki bu köpüğünü ayırıyor. O da çok iyi. Çünkü köpüğüyle içmek hiç hoşuma gitmiyor benim. Kızımın da gitmez herhalde. Açayım.
Azıcık sesi sizi korkutabilir ama gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde kolayca, hızlıca oldu. Yani evimizde böyle sağlıklı meyve suları içmemiz hepimizin açısından. En çok da şu an virüs dönemindeyiz, biliyorsunuz bir sürü hastalıklar ortalıkta geziyor. Bağışıklık sistemimizin güçlü olması için bence siz de mutlaka yapın. Afiyetle için. Ben şimdi kızımı biberonuna koyacağım ve afiyetle kızımı içireceğim. Hepinize afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar söyleyeyim, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü benim sizin desteğinize ihtiyacım var. Teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.